Son iki ay kaldı. Telaşa mahal yok. Gayet yeterli bir zaman. Peki bu son iki ayı en doğru nasıl geçiririz? Hepsi bu videoda, izlemeye devam et. Öncelikle arkadaşım, A Y T T Y T'den çok daha önemli. Bunu biliyor olman lazım. Bunun farkında olman lazım. Dolayısıyla T Y T netlerin düşük geliyorsa bile A Y T çalışmayı sakın bırakma. A Y T birinci önceliğin olması lazım. Çünkü A Y T istediğin seviyede değilse A Y T çalışma rutininin büyük bir kısmını hala daha oluşturuyor olmalı. Peki ne yapacağız? Nasıl çalışacağız? Tabii ki öncelikle konuların bitmediyse konularını sağlam basarak bitirmeye devam ediyorsun. İlerlemeye devam ediyorsun. A Y T matematikte işte konularını bitiriyorsun, geometride ilerliyorsun. Nasıl ilerlemen lazım? Konunu izledin yetmez. Ekstra bir de üzerine soru çözmen lazım ki pratik yaparak aktif de öğrenebil. Keza edebiyat, tarih, coğrafya bunlar da ben videolarını çektim, bitmiş olması lazım ama hala daha bitmediyse hala vaktim var. Telaş yapmana gerek yok. Matematiğe paralel bunları da ilerletiyor olman lazım. Peki T Y T adına ben ne yapmanı öneririm? Haftada iki üç tane, duruma göre değişir, vaktine, enerjine göre değişir. T Y T matematik denemesi çözmeni öneririm ve her gün mutlaka ama mutlaka T Y T Türkçe branş denemesi çözmeni öneririm. Eğer zaten o gün bir genel denemeye gireceksen, yani bir T Y T genel denemesine gireceksen T Y T Türkçe denemesi çözmeye çok da gerek yok ama çözsen yine tabii ki daha iyi olur. Ama günlük mutlaka en az bir tane T Y T Türkçe branş denemesi çözmüş olmanı ben öneririm. Bunun dışında genel deneme demişken zaten bir kuruma kayıtlıysan, bir kurumda genel denemelere giriyorsan bunlara kesinlikle devam et. Haftada en az bir tane T Y T genel denemesine girmeni kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer herhangi bir kuruma kayıtlı değilsen de mutlaka kendin bir T Y T genel denemesi edin ki bu noktada üç dört beşi önerebilirim. Onun dışında Yıldızlar Karması mı, Efsaneler Karması mı ne var şu an ekrana çıkarım muhtemelen, tam ismini hatırlayamadım. Onu öneririm. Önerdiğim birkaç yayın var. Onları yorumlara da eklerim zaten. Bunları edinip kendin de evde en az bir tane haftada T Y T genel denemesi çözmeni şiddetle tavsiye ediyorum. T Y T adına başka peki ne yapman lazım? T Y T Türkçe branş denemesi çözüyorsun. T Y T matematik branş denemesi çözüyorsun. T Y T genel denemesi bile çözüyorsun. E burada özellikle sürekli çok sık yanlış yaptığın bir konu varsa bu konulara nokta atışı çalışmalar yapmanı tavsiye ediyorum. Ne yapacaksın mesela? Tamamen misal veriyorum. Kümelerde çokça yanlışın geliyor, zorlanıyorsun. Açıyorsun YouTube'u. Beğendiğin hocadan, sevdiğin bir hocadan kümeler adına soru çözüm videosu izliyorsun. Konun biraz eksikse, hakikaten temelde problem olduğunu hissediyorsan hatta konu hatırlamak adına konu anlatım videoları bile izleyebilirsin. Bitti mi? Bitmedi. Bu videoları izledikten sonra bir de bir iki saat şöyle kendinin üzerine oturup elindeki herhangi bir soru bankasından şöyle güzel bir soru çözsen, ki soru bankasının kolay olmasını çok önermem. Ya orta ya orta zor ya da zor olmalı. Ki hakikaten kendini böyle bir test et, bir zorla, öğrenmiş misin, eksiklerini kapatabilmiş misin gör.
Çünkü kolay çözersen birçoğu muhtemelen doğru gelecek. Çok da bir şey katmayacak sana. Sadece psikolojik olarak rahatlarsın. Hepsine tik tik atarsın. Çok da bir manası kalmaz diye düşünüyorum. Tamam. Bunu sadece T Y T matematik için değil, T Y T Türkçe için de uyguluyorsun. Dil bilgisinde spesifik bir konuda sürekli yanlış veya sürekli boş geliyorsa o konuya nokta atışı ufak çalışmalar bu bahsettiğim yöntemlerle uygulayabilirsin. Peki T Y T sosyalde ne yapacağız? Arkadaşlar T Y T sosyal denemeleri zaten çerez gibi gidiyor. on beş yirmi dakikada bir tane çözüyorsun. Ders aralarında at bir tane, yapıştır iki tane, at üç tane, atabildiğin kadar at. Günde üç tane, dört tane çözersen çok iyi. Her gün çözmeye de gerek yok. Haftada beşi altıyı bulsan gayet iyi. Zaten A Y T tarihi de geliştirdik, edebiyatı da geliştirdik. Sürekli paragraf da çözüyoruz. Dolayısıyla paragraflarımız da gelişiyor. Ki T Y T sosyalde çok fazla paragraf sorusu da var biliyorsunuz. Dolayısıyla o da sınava kadar kendiliğinden bu rutin çalışmanla gelişecektir. iki ay gayet ciddi bir süre. Düşünün yani ben daha iki ay varken sınava sayısaldım. O yüzden sakin. Zaten T Y T Fen kaldı geriye bir tek. T Y T Fen'de on beş Nisan'da başlıyoruz. Müthiş bir T Y T fizik kamp videosuyla başlayacağız. O videoyu kaçırmamak için aşağıdan abone olup zili açıp bir de like atarsan çok sevinirim. Yani T Y T Fen'de kısacası on beş Nisan'da başlayacağız ve yirmi beş günde bitireceğiz. T Y T'yi hallettik yani. Nisan ayında T Y T adına yapman gereken şeyler genel olarak bunlar. Dediğim gibi daha çok A Y T önem kazanmış olmalı. A Y T daha öneme binmiş olmalı çünkü A Y T daha önemli. A Y T'de seksen soru geliyor arkadaşlar. T Y T'de yüz yirmi soru geliyor. Yani A Y T'deki bir soru T Y T'deki bir soruya kıyasla bir buçuk kat daha önemli. Bir de buna yüzde altmışa yüzde kırk oranlarını eklediğimizde bir buçuk katının da üzerine çıkıyor A Y T'deki soru. Dolayısıyla A Y T'de kazandığımız sorular daha kıymetli. A Y T adına ne yapacağız? Zaten ben edebiyatı, tarihi, coğrafyayı nasıl çalışmalısın, nelere dikkat etmelisin, püf noktaları neler, hepsine özel özel videolar çektim. Şuradan, şuradan ulaşabilirsin ve orada anlattıklarımı genel hatlarıyla zaten uyguluyor olacağız. Edebiyatta sıkıntımız varsa edebiyata nokta atışı çalışmalar yapıyor olacağız. Coğrafyada varsa coğrafya yapacağız. Ki coğrafyada olacağını hiç mi hiç sanmıyorum. Yani coğrafyada sıkıntın varsa sen konu videosu izlemeni önermem. Daha çok soru çözmeni öneririm. Çünkü soru çöze çöze zaten çözmeyi, yapmayı, hatta konuları bile öğreneceksin. Çünkü soru çözerek konuyu öğrenebiliyorsun. O kadar az konu var, o kadar kolay konular yani. Neyse dağılmayalım konudan. Coğrafyada sıkıntın varsa sorunu çözersin. Tarihte sıkıntın varsa tarihte o spesifik konuya yönelik nokta atışı çalışmalar yaparsın. Aslında T Y T'deki çalışmamıza benzer bir çalışma yürütüyor olacağız. Sadece A Y T'de hala daha eksik konularımız olabilir. Muhtemelen de vardır. Bunlara yönelik çalışmalarımızı yapıyor olacağız. Konu çalışmalarımızı yapıyor olacağız. Buna ek olarak artık yavaş yavaş haftada bir A Y T matematik denemesi çözmeye, S O S bir edebiyat denemesi çözmeye başlıyor olmamız da bence lazım. Çözebiliyorsan mutlaka çöz. Hatta konuların bittiyse haftada ikiye çık, haftada çıkabiliyorsan üçe çık. Artık denemelerle netlerimizi yukarı taşıyacağız. Tamam.
A Y T için böyle. T Y T için böyle. Hepsinin üzerinden kısaca geçtik. Peki bir de işin psikolojik yanına değinelim. Zira bence sınavın yüzde seksen kadarı psikolojik. Arkadaşım yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Şurada iki ay kaldı. Biraz daha dişini sıkacaksın. Biraz daha dayanacaksın. Sonra emeklerinin meyvesini alacaksın ve mis gibi güzel bir yaz tatili geçireceksin. O yüzden şu iki ay pes etmeden, yılmadan, kendine güvenerek, sürece güvenerek elinden geleni yapmanı istiyorum. Ayrıca stresten uzak olmamız lazım. Sınava gözünde hak ettiğinden daha fazla değer atfetme. Neticede bir sınavdır bu. Evet, belki geleceğimizde ciddi bir önem arz ediyor ama dünyanın sonu değil veya dünyanın kurtuluşu da değil. Bu sınavla bütün sorunlarına çözüm de gelmeyecek veya çözülmez sorunların da oluşmayacak. Bu yüzden sanki dar ağacındaymış gibi, tövbe estağfurullah, saçma sapan triplere lütfen girme. Bir deneme sonucun beklediğin gibi gelmemiş olabilir. İstediğin gibi gelmemiş olabilir. Normalde geldiğinden biraz daha aşağıda gelmiş olabilir. Olabilir bunlar. Ufak dalgalanmalar olacak. Belki o gün çok kafan yerinde değildi. Biraz bunalmıştın, bıkkındın. Belki ufak bir hastalık vardı. Ya da en basitinden o deneme özelinde senin en çok zorlandığın soru tipleri sorulmuştu. Bunların hepsi mümkün. İki ay kaldı. Ne olur ne olmaz demeyeceğiz. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz ki sonra pişman olmayacağız. Hep söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Pişman olmak başaramamaktan daha kötü. Bu yüzden sonunu düşünen kahraman olamaz diyerekten sadece sürece odaklanarak şu iki ayı da en güzel şekilde geçirmeye odaklanacağız. Gerisi teferruat. Bu konuda konuşmak istediğim şeyler varsa, belirtmek istediğim şeyler varsa yorumlara zaten yazabilirsin. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Bu videoyu attığımda muhtemelen bayram olacak. O yüzden hepinize iyi bayramlar da diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.